Haydi ver bana.
Ha.
Hani sen yapacaktın abi.
Ben.
Evet. Ama abi demedi mi ki saç tavayı ben yapacağım?
Yok.
Yok mu?
De dediğim mi öyle bir şey ya?
Ama demedi mi? Demedi.
Biz de onu.
Siz dediydiniz. Konu şu geçti.
E yapsan ne olur?
<laughs>
Niye uyandı yaparsın?
E, yaparım.
Burada ne yapmaz?
He?
Burada.
Yaparız, sıkıntı değil.
Şimdi büyük bıçak koydum yanına, o daha güzel keser ha.
Uy, ben videonun açılışını yapmadım. Selamun aleyküm değerli takipçilerim bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Dünkü niye yapmadım biliyor musun? Dün şey, az önce çektiğim videoyu yeni bitirdim ya. Gel devam edelim ha şimdi. Halbuki bunu ikinciye koyacağım. Ne dedin sen abla?
Büyük bıçak koydum yanına ya, ama elini kesme, güzel keser.
Oo, bizim getirdiğimiz mi? Yok.
Hı hı.
Ama o geçen sene getirdim, sen vermedim sana.
Şimdi saç tava yapacağız. Ama evde yapacak da.
Aha.
Domateslerle biberle de biliyorsunuz. Bir önceki videoda. <clears throat> Kabiden aldık geldik. Ben abone sen yapacaksın diye heyecanlandım Erdoğan.
Ha.
Ha.
Bir dahaki ne yaparız?
Zaten bu saatten sonra istesem de vermem sana. Çok heyecanlandım.
O başka bir şey.
Ya buranın tavuk göğsü çok değişik. Çok göğüslü buradaki tavuklar.
<laughs>
Ne oldu hayatım? Niye güldün?
Ne bileyim, çok göğüslü dedin ya.
Yani çok iri göğüsleri. Göğüs tavuk.
Or- organik.
Oo, bıçak beni keserse var Erdoğan. Tamam.
Aşçılık kariyerim bitti. Bu kadar iyi mi kesiyordu ya?
Oo.
Kaldı mı evde bizim hiç ondan?
Kaldı mı derken bıçak da Erdoğan. Ha böyle şimdi bunları doğrayalım. Tabii ki yıkayıp süzeceğiz. Biraz bunları tavada kızartacağım şimdi. Sen de falan ne zaman gideceğim balık tutma?
Bakalım. Hava bir.
İstersen ben düğüne taksiyle gideyim.
Siz düğüne gittikten sonra biz bakarız.
Ama ben düğüne gideceğim saat sekizde.
Okay.
Sen sekizden sonra falan balık tutmaya mı gideceksin?
He. Anca o zaman seviyor abi, sıcakta ne, ne şey yapacak?
Sekiz karanlık oluyor. Ne balığı göreceğim? Sekiz daha da dün akşam dedin ya bu saatten sonra gene aynı kınaya gittiğimiz saat.
Öyle değil mi abi?
Ne bileyim.
Bir şey diyeyim.
Tamam da yani uşağa iki gündür söz verirsin. Ha gidiyorsun oraya karanlık. Sekizde durma akşam oldu bitti. Anca durursun orada on beş dakika. Onu demek istedim sana. Ben giderim babamla takside ya da Ahmet Ali Yüksel var. Araba var uşaklarda da yani. Sabahtan beri bekliyor seni orada yazık dur uşağa. İki gündür daha doğrusu. Tanış olmazsa gene derim gitmeyelim diye de gidelim gidip geliriz. Bu sene de öyle bir denk geldi ki hiçbir zaman düğüne denk gelmem. Bu sene de hepsi geldi bir araya. Biz de bu yağlarını yemiyoruz canlarım. Bunlara bu seserle var ya. Bunları bizde hiç kimse yemiyor. Şimdi yazarsınız yorumlara Filiz hep attın tavuk göğsünü diye ama onu koyarsak ben asla yemem zaten. Ben bu akşam yemekte yemeyeceğim. Ben yedim. O yüzden bakabilir yerlerine. Ben devam edeyim Erdoğan. Pişirirken görüşürüz gene. Evet canlar, tavuklarımız böyle güzelce piştiler. Şimdi soğanını da böyle doğradım. Soğanını da dökeceğim. Bir on dakikada bundan kavuracağım sadece soğanla. Şöyle. Tek elle yemek yapayım. Şöyle pişerken ben arkadaşlar tavuğun çıkardığı suyu dökmüyorum. Bunu şimdi kavrulunca üzerine dökeceğim. Bunu kenara aldım. Hani böyle kuru kuru kızarır şekilde kavrulsun diye. Hani sulanıyor ya tavuk pişerken ilk başta o suyunu aldım ama dökmeyeceğim. İçine dökeceğim. Hı. Canlarım böyle tavuğumuzun soğanı da güzel kavruluyor. Devam ediyorum ben. Şöyle. Burada da tereyağı, azıcık sıvı yağ. Şehriyelerimizi kavurdum. Şimdi pirincimizi dökeceğim. Bu tarafta da pilav yapacağım azıcık. Heh.
Şimdi domateslerimizden, biberlerimizi de küçük küçük doğradım. Siz ne kadar büyüklükte isterseniz o kadar tabi doğrayabilirsiniz. Şimdi bu kalan tavuk suyunu da dökeceğim. Hmm. Mis mis. Tavuğu da kümesten kesseydik bu da organik olacak. Nasıl güzel görünüyor baksana. Baksana sanki bir kişi seyretti beni, baksana. Baksana Hulusi, baksana Hulusi. Tuzunu da atıyorum. Ee, bizim yeşil biberlerimizde acı da var canlar. Karışık olduğu için e, ben acı kullanmıyorum. Siz isteğe göre baharatlarını atabilirsiniz tabii ki de. Herkes kendi evine alışkın canlar. Ocağı yakarken kapatırım, kapatırken yakarım. Zeynep de kapıda sallanıyor. Zeynep benden düğüne gelecek. Etelan babası da balık tutmaya çıkacak. Çıktılar mı? Çıkacaklar şimdi. Heh. Buna şimdi bir lama daha su dökeceğim. Melek ablam da ahıra gitti. Saatte yedi buçuk vardır. Hmm. Ha bunun kapağını ne yaptım? Allah Allah. Aha. Bu bitsin, şimdi pilavın da suyunu dökeyim. Aha. Canlarım ben göz kararı yaparım. Öyle ölçü bende yok. Ölçülü beceremiyorum ama göz kararı beceriyorum. Aha. Bir gram daha dökeyim. Efe! Çıkın da oğlum, çıkın. Çok geç oldu, çıkın. Aha. Altlarını da kıstım. Tabağı burada dursun da. Abone olayım.
Hı. Şimdi bunları da yıkayayım. He, yıkamadan önce kavun, kavun gösterdiydim ya size de, bahçeden aldıydık. Onu dilimleyelim dur. Atayım oraya buzlu. <laughs> Bu da dursun. Bal gibi vallahi az önce kestiğine bak. Erdoğan. Çıkın da. Ama kız yanında mı? Yok. Nerede sallanıyor yani? Zeynep. Neredesin? Ah su, tamam. Organik Osman Baba kavunu. Kızım, ne yapıyorsun? Tuvalette miydin anneciğim? Tamam. Niye sallanmıyorsun? Hava çok güzel.
E sallandım ya.
He.
Ben dışarıdaydım, tuvaletimi yeni yaptım.
Tamam annesi. Buradan hepinize selam ve sevgilerimi yolluyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın canlarım. Beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de e, birkaç yorum gördüm. Alo aşkım. Birkaç yorum gördüm canlarım. E, demişsiniz ki yorumlarda e, Filizciğim bize videonun atıldığı an bildiri gelmiyor. Canlarım abone ol var ya, abone ol kelimesinin yanında zil işareti var. O zilin üstüne böyle basın. Ee, orada tümü olarak yazar. Tümünü işaretleyin. O zaman videolarımdan mesela ben yedide mi video atacağım? yedide size hemen bildirim gelecek. Yani videoyu attığımda haberiniz olacak. O zaman açabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Vallahi elimden bu kadar geliyor canlar. Kusura bakmayın. Aşağı koşu, yukarı koşu çaktırmayırım ama çok büyük yorgunum yani. Gerçi siz de yazarsınız bak. Dün akşam kendi evime gittik. Bir saat durabildik orada. Boğuluyor orası. Ondan sonra gerisin geri aldık çocukları, geri geldik. Ya burası, ha bura bile bugün boğuluyor. Ya bir yüzüme bakın. Su oldum, su. Günde kaç kere isteğiştiriyor çocuklar, kaç kere. Bunu da atayım dolaba da. Bunlar da mevcutlarım. Bunu atayım.
Hı, bunları da meyvelere yapayım. Bunlar kuyrukluların. Melek abam diyor ya kuyruklular kuyruksuz. He? Gidiyor musun? İyi hadi güle güle. Efe yakanı al. Tamam. Bunları da meyvelere getirdiler. Sabunları ablam ayırdı kavunda. Bunları kurutacak da dikecek. Bunu da bileme sonra ben hallederim. Bulaşık makinesi dolu. Şimdi hiç boşaltamam onu, yoruldum. Aba! Ha burada yağ var ha. Şey, kavunun kabukları var. Meyveye verirsen al. Ne oldu kızım? Niye koşuyorsun? Zeynep bir aşağı koşar bir yukarı. Allah. Misafirimiz de vardı bugün sabah kahvaltıda.
Ha şimdi neredeyse şey okunacak ha. Akşam namazı. Kızım yavaş yavaş. Heh, tamam. Heh. Vallahi domatesleri ben kabuğundan soymak isterim ama eniştem sevmiyor, abam da sevmiyor domates. Eriği gidiyor içinde değil. Çarşı domatesi olsa tamam da değil, buna olmuyor değil. Öyle seviyle ben de bıraktım. Pilavımız da pişiyor. Bakın. İkisinin altlarını kıstım. Mutfağı da böyle temizledim. Şimdi abi yallara gideceğim mövcükleri. Ondan sonra bakalım ne yaparız canım. Ne bileyim ben içeri git bak. Kabını tutabilirdim. Yürü. Bir zahmet. Oğlu çık oraya. Ali Yaşar. Kızım av içeride de bak da gel. Ee,
Minarenin caminin minareleri şey mavi.
Cuma akşamı ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Buldun mu? Seni vuracağım, vuracağım. Seni vuracağım kızcağız. Ha?
Ha burada üşürüm acaba? Ne güzel okunuyor mübarek ezan. Bu ezan bütün gurbetçilerimize gelsin. Allah'ıma bu yangınlardan kurtarsın herkesi. Bu kötü insanlardan. Ha.
Bir yere mi gidiyoruz?
Herkese selam olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Hı. Anne. Toz şeker.
La ilahe illallah. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşürüz. Hoşça kalın.